Kerem Asil'in eğlence kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kerem Asil'le birlikte futbolcu kartlarımızı açacağız, değil mi oğlum?
Evet.
Kimi arıyoruz?
İcardi ve Ronaldo'yu.
Evet, eğer şanslıysak bu kutulardan İcardi ve Ronaldo kartı çıkartacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım Kerem Asil. Seni bekliyoruz.
Ee, ben hangisinden başlasam? İlk önce bundan.
Başla bakalım.
Bundan bundan.
Evet, ilk, ilk paketi açıyor Kerem Asil. Hadi Kerem Asil.
Çık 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 çık.
Harika gidiyorsun.
Bunda bir şey kalmamış.
Evet, ilk kartımıza bakalım. Göster bakalım kim geldi? Oscar Cordoba, eski Beşiktaşlı. Çok iyi kaleciydi kendisi. Simon Banza, Trabzonspor'un genç yıldızı. Hemen bakalım. Ariel Ortega, Arjantinli bir efsane. Fenerbahçeliler çok sever kendisini. Geçelim. Diğer kartımızı gösterelim. Yine mi? Aa, çok şanslıyız. Aynından iki tane bulduk oğlum. Teşekkür ediyorum sana.
Bence bunu gösterdik mi?
Sırada kim var? Vini Junior. İşte bu. İşte bu. Real Madrid'in asi çocuğu. Ballon d'Or'u kaçırdı. Çok üzüldü. Bir dahaki sefer artık.
Arkasını, arkasını göstermedik mi?
Diğer kartımıza bakalım. Simon Banza. Yine Simon Banza bulduk oğlum. Ve Frank Rijkaard. Teşekkür ederiz oğlum.
Bir şey söyleyeceğim.
Hemen diğer kartımıza geçelim. Bakalım oradan bulabilecek miyiz oğlum?
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Yalnız şu kartın altında göstermemiştik. Gösterelim mi hemen?
Gösterdim oğlum ben onu.
Yok, şunu göstermedim.
Tabii ki. Aa, Attila Szalai. Tabii ki gördü arkadaşlarım. Sen merak etme.
Çık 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 çık.
Başarabilirsin. Hadi dostum. Hadi dostum. İcardi, İcardi, Mauro İcardi. Çıktı mı?
Sanki çıktı.
Kim? Stoichkov. Eski futbolcu.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper. İşte bir Galatasaraylı. Efsane.
Bunu buraya koyalım.
Çok güzel bir kart yakaladın yine. Geçelim. Kim var? Cordoba ve Ferdi mi altındaki? Bakayım. Ferdi. Ferdi sakatlandı maalesef İngiltere'de. Geçmiş olsun Ferdi. Bir an önce seni sahalarda görmek istiyoruz. Değil mi oğlum?
Evet.
Teşekkürler.
Bunu gönderelim.
Gönderelim.
<laughs>
Sırada kim var? Dönelim bakalım. Geçelim. Ortega. Az önce bulmuştuk bu kartı. Hemen diğer kartımıza bakalım. Allan Saint-Maximin mı? Evet. Çok hızlı, çok süratli. Kevin De Bruyne. Umarım bir gün Türkiye'de görme şansımız olur kendisini.
Evet.
Çok severiz.
İngiltere.
Evet oğlum, sıradaki kartımız. İcardi. İcardi.
Ay pardon.
Mauro İcardi. Bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz seni.
Buna çok hologramlı kart. Ay, buna çok
Hadi bakalım. Boş kutumuzu kenara ayıralım. Kim geldi? O Erling Haaland.
Haaland.
Güzel, kaliteli bir kart yakaladın yine. Hem de hologramlı. Müthiş.
Ariel Ortega.
Yine aynısı.
Müthiş. Çok güzel oldu gerçekten bu kart.
Yine De Bruyne.
De Bruyne. Evet, altındaki kim? Maximin mi?
Sanat Maximin.
Evet, aynı kartı bulduk ya. Çok şanslıyız bugün. Hep aynı kartları buluyoruz.
Yok, çok şanssız.
Barella. Pafa var altında da. Devam edelim, hızlı gidelim. Çok heyecanlandım şu anda gerçekten.
Ben de
Icardi. Icardi. Kim o? İlkay. İlkay. Ah İlkay.
Türkiye'den.
Bir an önce Galatasaray'a bekliyorlar seni İlkay. Kim bu? Steven Berghuis. Devam edelim oğlum. Devam edelim. Hızlı geçelim. Çok heyecanlandırdın bizi. Saka. Altında da Puyol var sanırım. Evet. Futbolu bıraktı ama harika bir oyuncuydu kendisi.
Sonunda çok küçük bir sürpriz.
Rafa Silva. Beşiktaş efsanesi olacak Rafa Silva. Bellingham. Bu çocuğun önü çok açık oğlum.
Sürpriz!
İşte budur. İşte budur.
Mbappe'yi ben gördüm kartta.
Kalite. Kalite. Dünya Kupası kazandı genç yaşında. Harika bir futbolcu. Mbappe ve Valverde takım arkadaşı. Oğlum bir sonraki kutuyu heyecanla açmanı bekliyoruz. Aç, aç, aç.
Dur. Bence bu.
Hadi bakalım o olsun. Şansımızı bu kutudan kullanalım. Hadi oğlum. Icardi, Icardi, Mauro Icardi.
Haydi doğru düzgün bir şey çıksın. Yine
Kim geldi? Bukayo Saka. Az önceki kartı bulmuştuk biz bu kartı.
Bunda da Puyol.
Çok şanssızız.
Puyol var. Diğerinde de Puyol var altında.
Kim var abi? Kimler var orada? Bakabilir miyim?
İsimleri böyle. Bunlar stickers.
Merih Demiral ve bu da kim? Wayne Rooney. Böyle resim mi konur? Wayne Rooney. Bir rövaşata koysaydınız bari.
Surprise!
Evet. Kim o? Nuri Şahin. Nuri Şahin.
Bir sürpriz daha.
Çok yetenekli. İki yetenekli arda arda. Evet. ikisinin de sol ayağına roman yazılır arkadaşlar. Arda Güler, Nuri Şahin. Harika.
Mı?
Çok güzel iki kart buldun oğlum.
Bunu kapatalım şöyle.
Göster bakalım.
Madrid şey bu.
Kim var orada? Mamardashvili.
Cemal Musiala.
Cemal Musiala. Bu çocuk da çok yetenekli oğlum. Bu çocuğun önü açık parlak. Son iki kutumuz. Hadi bakalım son iki kutumuz. Icardi, Icardi, Mauro Icardi.
Tamam.
Kim geldi? Gavi.
Gavi.
Ters çevir bakayım. Marcelo. Geçelim.
Marcelo.
Bulamıyoruz. Bulamıyoruz.
Cannavaro.
Cannavaro. Hemen altında kim var? Amrabat.
Amrabat.
Fenerbahçeli. Geçelim.
Dzeko.
Dzeko. Severek izliyoruz.
David Villa.
David Villa. İyi forvetti. Çok güzel goller atardı.
Rafa Silva.
Çevirelim. Bellingham. Bu kartı da bulduk.
Bellingham.
Aynı kartı buluyoruz.
Bugün çok şanssız.
Allah'ım.
Steven.
Geçelim. Berghaus'u da bulmuştuk. İlkay'ı da bulduk. Aynı kartları buluyoruz.
İlkay.
Niye bu kadar şanssızız bugün?
Luka Modric.
Modric. Harika bir on numara. Yaş kırk ama hala sahalarda. Bu da kim? Lampard.
Efsane bir futbolcu daha. Hadi oğlum.
Bir tane kaldı.
Hadi oğlum, son şansını kullan artık.
Diğerlerini gösteremedik sanırım ama.
Bekliyorum, hadi bakalım.
Hayır, bundan
Icardi, Icardi, Mauro Icardi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Hadi bakalım.
Benim en sevmediğim...
En sevmediğin derken? İşte, işte bu. İşte bu şampiyon. İşte bu çak. Mauro Icardi.
Bir şey söyleyeyim mi size?
Harika görünüyor. Hem de hologramlı. Müthiş. Çok güzel. Tebrik ederim seni. En sonunda hem de hologramlı. Mauro Icardi, Galatasaray'ın evladı. Icardi yap hareketini. Icardi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Müthiş. Efendim.
Bu arada benim en sevmediğim karakter Maradona.
Çünkü tanımıyorsun. Maradona bir futbol efsanesidir. Futbolun tanrısı olarak bilinir. Arjantin'de bu adama tapıyorlar, biliyor musun?
Aşağısı... Aşı, evet.
Ya.
Aşağısında da Rodri var.
Rodri bu sene Ballon d'Or kazandı Rodri ama şanssız bir sakatlık yaşadı.